Demokrat Parti iktidarı döneminin masonlar açısından oldukça sıkıntılı geçeceğini düşünenler yanılmışlardı. Çünkü masonlar 33. dereceye yükselmiş üst düzey bir mason olan Ahmet Salih Korur'u Demokrat Parti içinde önemli bir konuma yerleştirmeyi başarmışlardı. Bu sayede pek çok konuda masonlar kendi isteklerini gerçekleştirdiler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ancak masonların tüm engellemelerine rağmen ezanın tekrar Arapça olarak okunmasına destek verdiği için Menderes'e düşmanlık beslemeye başlamışlardı. Ve ezanın Arapça okunduğu gün bir grup Mason Parti yöneticisi Demokrat Parti'den istifa etti. Günümüzde birçok tarihçi ve yazarın da ifade ettiği gibi artık Adnan Menderes için dar ağacına kadar uzanan süreç başlamıştı. 1951 yılında Üstad Mason Mim Kemal Öke'nin kontrolünde Türk Mason Dergisi yayınlandı. Böylece masonlar arasındaki iletişim kopukluğu büyük ölçüde önlendi. 28 Ocak 1951 tarihinde Türkiye Büyük Mahfili kurularak İstanbul, Ankara ve İzmir'deki tüm localar İstanbul'da yeni kurulan merkeze bağlandı. 12 Ağustos 1955 tarihinde Ankara Mahfillerinin imzasıyla Ankara'da Türkiye Büyük Locası'nın kuruluşuna dair dilekçe Ankara Valiliğine verildi. Türkiye Büyük Locası'nın kuruluşunun hemen ardından Türkiye çapındaki tüm localar buna iltihak etmeye çağrıldı. Türkiye Büyük Locası'nın başına Demokrat Partili üst düzey yönetici Üstad Mason Ahmet Salih Korur getirildi. Uzun süren tartışmalar sonunda Türkiye Masonları aralarındaki ihtilafları gidererek 1 Nisan 1957'de hazırlanan projeyi parafe ettiler. Bu tarihten itibaren de Türkiye Masonları hür ve kabul edilmiş Türk Masonlarının Türkiye Büyük Locası adı altında bir araya geldiler. 1950'li yılların başlarında aydın kesim masonlara cephe almaya başlamıştı. Kitap ve dergilerde sık sık masonların iç yüzünü deşifre eden yazılar yayınlanıyordu.
Demokrat Parti Tokat Milletvekili Ahmet Gürkan, 29 Ocak 1951'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi sunarak Mason localarının tekrar kapatılmasını gündeme getirdi. Meclise sunulan bu teklif 157'ye karşı 58 oyla reddedildi. Masonlar tarafından büyük bir olay olarak karşılanan red kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Menderes'in etrafını saran Mason hakimiyetinin boyutlarının anlaşılması açısından önemli bir karardı. 1958 yılında Türkiye Büyük Locası Büyük Katipliğine getirilen ve hakkında çeşitli yolsuzluk söylentileri bulunan jeolog Doktor Enver Necdet Egeran, dış dünyayla bağlantılarını kullanarak Türk Masonluğunun dünyaya açılımına yönelik bazı faaliyetlerde bulundu. Bu dönemde Demokrat Parti bünyesindeki masonlar parti içinde büyük rahatsızlık uyandırmaktaydı. Özellikle halk tabanında kulaktan kulağa dolaşan söylentiler, Demokrat Parti içindeki muhafazakar milletvekillerini oldukça rahatsız ediyordu. Demokrat Parti Afyon Milletvekili Gazi Yiğitbaşı, tabandan gelen bu baskılara dayanamayarak Genel Başkan Adnan Menderes'e sözlü bir soru önergesi sundu. Demokrat Parti hükümetinin iktisat vekili yüksek dereceli mason olan Zühtü Hilmi Velibeş'e, Demokrat Parti'ye mensup birçok milletvekilini mason olmaları için telkin tazyik altında tutmaktadır. Bunların büyük kısmı mason derneklerine kaydolmak için müracaat etmişlerdir. Hatta bu konuda gazetelerde haberler intişar etmiştir. Masonluk, beynelmilelci, gizli, zararlı ve kökü dışarıda bir cemiyetti. Allah, din, vatan gibi mukaddes şeyleri tanımaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin %98'i Müslümandır. Mebuslarımızın da kahir ekseriyeti Müslümandır. Bunların masonluğa intisaplarının halk arasında duyulması, partimiz ve hükümetimiz için memnuniyetsizlik doğmasına sebep olacaktır. Bu sözlü soruyu mebuslarımızı bu şaibeden kurtarmak için verdim. Başvekilden Mason cemiyetlerinin faaliyetinin devamına hükümetimizce müsaade edilip edilmeyeceğini de öğrenmek istiyorum. Yapılan neşriyat doğru değilse, mebuslarımızı ve partiyi halk nazarında kötüleyen bu haberlerin sahipleri hakkında ne gibi bir muamele yapılacağının da açıklanmasını isterim. Yiğitbaşı'nın yapmış olduğu bu çıkış aslında parti içerisinde masonluğun önü alınamaz bir duruma geldiğini de gösteriyordu. Dahiliye Vekili Halil Özyörük'ün verdiği cevap oldukça ilginçti.
Mason Derneği Cemiyetler Kanunu'na göre kurulmuştur. Kökü dışarıda olduğuna dair herhangi bir malumat bulunmadığı için herhangi bir işlem yapılmasına gerek yoktur. Demokrat Parti'nin iktidarda olduğu bu yıllarda Adnan Menderes hükümetinde etkili bakanların bazılarının mason oluşları, masonların ülke içerisindeki manevra kabiliyetini artırmıştı. Bu gerçeğin farkına varan Adnan Menderes için yapacak fazla bir şey kalmamıştı. Türkiye'yi 27 Mayıs'ın eşiğine getiren ve Menderes'in yıpranmasına neden olan süreçte dönemin mason gazetecilerinin büyük etkisi olmuştu. Dönemin Vatan Gazetesi'nin sahibi Mason Ahmet Emin Yalman bu konuda en dikkat çekici isimlerin başında geliyordu. Menderes'in 10 yıllık iktidarı döneminde muhalefeti elden bırakmayan bir diğer isimse İstanbul Üniversitesi Rektörü Sıddık Sami Onar'dı. İlhami Soysal, Türkiye'de ve Dünyada Masonlar ve Masonluk adlı kitabında Sıddık Sami Onar'ın 33. dereceden mason olduğunu söyler. 1960 yılında gerçekleşen askeri müdahalenin ardından Demokrat Partili üst düzey yönetici Üstad Mason Ahmet Salih Korur'un da aralarında bulunduğu birçok mason gözaltına alındı. Dünyanın çeşitli ülkelerindeki mason locaları arasında adını duyurmaya başlayan Türkiye Masonluğunda 1964 yılında yaşanan sürpriz bir gelişme, sayıları 8.000'i bulan masonlar arasında şok etkisi yarattı. Türkiye masonluğunu ikiye bölecek önemli bir tartışma başlamıştı.